Evet arkadaşlar, on adet Mülemans posta. Kuşlar içlerinde çok güzel kanat açanlar da var. Şöyle gösterelim. Dişili erkekli karışıklar. Kuyruklarda beyazlıklar da var kuşların ama full beyazı yok. Şöyle gösterelim. Daha kanat açacak bu hayvanlar. Yapıları iyi. Az Allah. Renk tonları çok güzel arkadaşlar. Tatlı sarı hayvanlar. Şöyle göstereyim. Biraz çekelim bakalım, hepsini görsünler. Kaç kaç kaç. Mesela şu çok güzel kanat açacak. Şu güzel açmış zaten. Temiz. Kuşların soyu güzel arkadaşlar. İrilikleri iyi. Orta boy güzel kuşlar.